Merhaba arkadaşlar, canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Vallahi ben eve girmeden bahçeyi özledim. Bahçeme geldim. Şöyle gülleri gördüm ya arkadaşlar, canlar yüzüme güller açtı. Bahçemi özlemişim. Kaç gündür yoktum. Bahçemizde neler var neler yok hep beraber şöyle sizlerle bir şöyle gezelim. Arkadaşlar canlar, buranın toprağı biraz şey kumlu olduğuna maydanozlarımız susuz kalmış biraz.
Susuz kaldığından de.
Tram bazıları da şöyle yarın yavrular şöyle Ali. Şimdi anamın ammin amneyin çocuklarım olaydı ayağa etrafı toprak yavrum. Şunlar niye çürümüş, yağmurdan mı ki böyle?
O çok durduğunu.
Aa, şunlar da cin biberler arkadaşlar, gene sularız. Annem dediydi şu biberler vardı ya.
Bu niye canlanmamış, bir türlü açmamış?
O niye dökülmüş hep. Bir de ne kalmamış. Ona gitmiş solmuş. Şunlar da arkadaşlar gene
Aa, üzümün cinsi iyiymiş ha, olsa olursa.
ee, üzümü cinsi de dökülüvermiş hala. Olacak o kadar.
Dökülsün o kadar.
Neyse işte gari.
Yok yok, dökülme yok bak, güzel.
O kadar Ali bu var ya fazlasını atmış da şey yapmış yani, gene de bir iki salgın bakarız. Arkadaşlar güllerim bıraktığım gibi diyelim. Ali şöyle bir geçeyim şu güllerimin şu kuruyan dallarını bir alayım, olur mu?
Olur.
İçine ne koçmam ha.
Bir şey olmaz olmaz.
Cumbadan inersen.
Laleler değişik değişik açıyor bak ha.
Laleler değişik değişik. Neler bitmiş Ali, sen bir görsen. Bir dahakine güzel olur, temiz ot Ali.
Çamurda nereye gidiyor? Semizotu mu?
He, şunu bir dibinden alalım mı? O da kavruk yok ama sen bir şurada yat ha.
Bence de. Oraya koyma. Oraya niye? Kapıya takılır.
Olsun dur ya, bir şey olmaz.
Kapıya takılır orada.
Şunları şöylece. Şeyi aldın mıydı makaslarımızı?
Haslar mı?
He.
Duruyor.
Arkadaşlar yeniden attım değil mi? Sizce de bence de.
Tabii ki.
Şunu şuradan alayım mı şöyle?
Onları budarsan güzel olur. Arkadaşlar bahçemizi merak etti Hatice Hanım.
Vallahi bahçemi o kadar özledim ki Ali. İnan ki evden çok bahçeyi özledim arkadaşlar. Ne derseniz.
Hani yeğenim geliyordu bahçeyi suluyordu. Hiç sulamamış.
Bakmamış hayırsız yeğenim. Yine baktı bak.
Gülcan da bakmamış. Gelişi güzel atma da onları toparlayalım orada.
Şun. Gülcangil'in at yok, araba yok. Ne yorsunlar çocuklar. Hadi biberler. Koyda biberler. Arkadaşlar dokmuş. Millet pazara tuttu.
Burada da hep çiçek ama. Hep çiçek.
Çiçek arkadaşlar. Vallahi ne ne değil. Şunlar Allah izin verirse şu temizleri dolanırım. Bir iki tane de gene şöyle.
Orada kara dutları gördü Hatice Hanım.
Şunları gördüm de. Yine de şöyle bir iki tane bana bırakmış. Fazla da almayacağım zaten, bir iki tane. Birini Ali'ye vereceğim. Birini kendim alacağım. Faz, fazla da yok. Biber sandım da değil lan Ali. Bunların yarın otunu güzelce alalım. Olur mu? Şunları da güllerimizi de güzelce alalım. İyi asma güzelleşmiş ha.
Hani.
Onlar susuz kalmış. Susuz.
Susuz susuz onlar susuz
Arkadaşlar çiçeklerimiz bu şekilde.
Şuna ne güzel olmuş. Aha şundan şey yap, dikelim daha.
Ya ben sana onu diyorum işte.
He bundan ama bu da aldım ya başını gidiyor döşek gibi lan.
Gelsin iyi olur.
Orada neye geliyor demeyeyim herif. Bak bak. Şu, şuna baya. Bunlar tiken.
Ha tikenler.
Şeyimiz döllenmişmiş. Aha çiçek.
Çiçek açmış.
Aynen. Baldıcan da dört tane beşidi. Nereye gitmiş birisi?
Birisi mefta olmuş.
Mefta olmuş, ölmüş, ölmüş. Şunu ot alayım dedim. Beş baldıcan ne olacaksa al bana. Yırtındım. Bunlar da gizli gizli dikivereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar frambuazlar güzel olmuş.
Semizotuna bak maşallah. Onları toplarız yarın dursun da.
İki tane tadına bakayım ya.
Çocuklara veririz. Ali.
Böcek elime
Hı?
böcek elime şey deyince korktum. Bak bunlar böyle, tamam.
Çocuklara da nasip olsun. He, çocuklara da nasip olsun.
Arkadaşlar bunlar frambuaz. Bir tane sana.
Reçelim gel gidelim. Şuna bak. Şunlar yarın bir toplayayım varsa. Bahçede de şu otlarımızın engene bir kadar gitmeden. Bak temiz otunu gördün mü?
Tamam. Doğal.
Bir yemeklik. Bakayım. Kıyılarda. Ali şu gül mü çekirdek mi Ali bu?
O şey yer elması dikmiştik ya, hatırlıyor musun? Ama cevizin üstünü büllemiş, o olmaz.
Ha, neyse kayla.
Yanlış yere dikmişim. Ben sana dedim cevizin dibine dikme.
Ne bileyim ben Ali. Şu da havuç, o da susuz kalmış. Şuraya ne diyorum biliyor musun? Gitmeden şuraya bir biber dikeyim.
O kıvırcık güzelmiş aslında.
Şuraya. Acıyor yenmeydi buranın.
Acımış işte, susuz kaldı da. Maydanoz otlanmış.
Bak şura hiç yenmedi.
Olur bazen.
Ondan sonra şu maydanoz buranın yine maydanozu gene şey alayım. Şuna yağlı kıvırcık onlardan bakarız yarın salataya. Olur mu?
Bence çok güzel olur.
Ben şöyle şimdi o kadar merak ettim ki. Şimdi gel bir gideceğim.
Yürü yürü, çamur olmaz, yürü.
He anam Ali. Tuh tuh. Fasulyeler iki yokmuş ama. Bunlar yarın hep toplarım. Çevreye diye.
Semizotları arkadaşlar.
Bu, bu yıl niye oluvermedi Ali?
Bilmem.
Olmadı. He, bamyam ne hale gelmiş. Anam. Ali Ali. Neyse.
Ot bürümüş.
Ee, işte olmayınca böyle.
Orayı unut.
Bakalım kabaklar da vardı ama.
Giderken
Kabaklar da vardı. Ne halde?
aç bir aralarını.
Vallahi.
Yok, azman olmuşlar.
İyi. O kabaklar nereye gitmiş benim kabaklar?
Dökmemişler.
Nereye kaçmışlar?
Hiç yok.
Dur bir dur la dur. Daha bıraktığım gibi duruyor.
Neyse.
Vii. Yine
Fasulyelerin dökmüş ama kurumuş.
He? He.
Fasulyeler dökmüş ama kurumuş.
Bezelye, bezelye. Onları, onları bir alayım bari yani hepsini.
Bezelye mefta olmuş. Yarın toplarsın.
Aha, aha bir tane alayım.
Var mı kabak?
Susuzluktan var, bir tane var.
Burada kara kabaklar var da.
Orada da.
Bunlar susuz.
Dolu dolu, dolu dolu. Ali kurumuş susuzluktan.
Ama dökmemiş.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bak. Şöyle gitmişler. Bir tane orada var. Yine de bunları tek tek şöyle bakmam lazım ama.
Enginarlara hiç bakmıyorum.
Neye?
Enginarlara.
Ama bir kurumuş da tohuma vermiş bile.
Kaç lira?
Te şuna bak.
Ya.
Aha.
Onu al ki yeniden şey yapsın. Çiçek alsın.
Ket.
O şey.
Şeysizmiş. Aa, bir tane de burada var toprak. Ufak. Aha, aha, dölü var.
Bu, bu küçük şey. Bunlar herhalde çekirdeği.
Dünya tüpüymüş o. Aha, aha, aha. Bak. Sana her. Aha ya.
Bu da kocaman olmuş.
Ee, şey değil.
Onu da kır ha.
Ters dikmiş herhalde ya. Fasulye yarın olmaz. Bu yıl fasulyeden avcum. Şeyden ne elimi yuyayım bari.
Bak hep ot vurmuş.
Şeyler patatesler susuz kalmış. Hepsi gitmiş.
Kayısılara bakmıyorum hiç. Susuz kalmış.
Kayısıları çocuklara da birer tane koyalım.
Acıra bak acılara, maşallah maşallah maşallah.
Hı?
Acıların güzel olmuş. Bunlar acırmış bak ortada.
Ay.
Arkadaşlar.
Attıydım ya.
Bu ortada kalanlar.
Hı. Domateslerim dolu var mı?
Yok.
Yok mu? Kayısı yavrulara da koyak yarın birer tane alak da dur. Zaten az.
Arkadaşlar.
Kurban olurum ben ona. Al bir tane de sen al.
Dur bir dakika.
Yarın kılacağım. Dile verek bir.
Kayısımız bu.
Bir de sen al. Yok zaten.
Daha olmamış ki.
Olsun. Yarın onlara veririz.
Şeker fare mi?
Kavunumuza karpuzumuza bakak. Bunları suladıydık ya. Şunlar senin herhalde ufak şeyler.
Bunlar acır.
Bostan olabilir belki. Bilmiyorum.
Bu acır. Bostan bak orası.
Dur. Karpuz. Ana. Anne yine. E ben şimdi bunları nasıl bırakıp gideceğim? Beni burada koyacak bari. Ali. Duyuyor musun? Ben bunları nasıl bırakıp gideceğim şimdi? Hı? Nasıl kıyayım arkadaşlar sizce? Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Taze taze çıtır çıtır.
Gideş tane böylelerse.
Daha büyümüşler.
Tüfek gibi yatmışlar he.
Fazla büyümüşler biraz.
Hii. Ali niye gelip de bana teyzem ha? Hayırsız Ali, hayırsız Ali. Şuna bak. Neyse şunu tuzlu yapayım. O tohum olmuş. Misafirimiz gelirse gel birer tane bunlar tuzlasın.
İyi dalında dursun.
He.
Bayağı var.
Bak. Aynen. Ay, salatalık ne durumda? Ali'ye diyeyim de baylı burayı. Bunlar bir doktukça ne yapsın biliyor musun? Alsın alsın da tuzlu suyun içine atsın baylı.
Hep acur dikmişsin sen ya.
Ne?
Arkadaşlar bahçemiz bu şekilde. Tabii ki susuz olduğu için fasulyeleri Hatice Hanım'ın ince ince dökmüş ama henüz bir şey yok.
Tırtıl salatalar. He. Hepsi gitmiş.
Evet arkadaşlar. Hatice Hanım bir de enginarlarına bakalım gel.
Bakacağım. Geleyim şunları sabah kahvaltıda yerim dur. Alayım da. Ali'ye diyeyim de bayıl bunu böyle gelsin. Dün de bu salamura atsa atıversin. Yani. Fasulye dökmemiş mi?
Hı.
Yok. Ali.
Söyle.
Gel gel ne göstereceğim. Enginarlarımın yanına gideceğim. Gel.
Çapalama gerekiyor yine, otlanmış içi.
Yok çatıya gayrı gerek yok. Aa, elimden açtım Ali şu. Daha olmamış.
Ayvaları uçları yanmış.
Elimden açtıydım ya.
Hı hı.
Olmamış da daha.
E, elinden açarsan olmaz.
Baktıydım şöyle bir daha gene merak ettim. Yine bakacağım.
Ne oldu?
Elime tikeni battı sanki ucunu.
İyi, ne zannettin sen onu?
Tikenliymiş lan. Ha, ne bileyim ben.
Arkadaşlar enginarlar Hatice Hanım'ın koca koca olmuş böyle.
Ama içine durumda bilmiyorum. Şurası herhalde ya. Baş çevre şurası.
Bir sefer böcek mücek yok.
Şurası bence Ali.
Yok ha, değil mi?
Şurası aynen ayvalar dökmüş. Acılar dökmüş. Domatesimiz de hiç yok. Daha böyle işte. Kabaklar giderken kocamanıdı. Yine elim boş dönmedim. Buna şükür. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar canlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlı günler.